Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim.
Ben deyim.
Sizle, sizlerin sayesinde kanalım e, yüz abonenin üstüne çıktı.
Yakında inşallah eski kanal gibi, telif yiyen kanal gibi üç bine de ulaşacağız.
İnşallah. E, bu arada yanımda yeğenim e, Emir Buğra Özen var. Nasılsın Emir Buğra?
İyiyim.
Kendini tanıt.
Ben Emir Buğra Özen. Ee, iki bin on birde doğdum. Ağustos ayında doğdum. dördünde doğdum. Şu anda dokuz yaşındayım. Ee, ne diyeyim başka işte. Bu kadar yani.
Bu kadar.
Hı.
Evet, pandemiden dolayı evdesin.
Aynen. Çok sıkıcı.
Sıkıcı. Bizde de aynı sıkıcı işte pandemiden dolayı. Ne yapacağız? Evde duracağız tabii.
Evet, şimdi bugün işte e, tatile gittik. üç hafta.
Güzel.
Hı hı.
üç hafta. Zaten okullar ka- kapalı.
Takdir aldım.
Öyle de kapalı, böyle de kapalı.
Aynen, kapat. Aynen.
Ne olacak böyle?
Yani on beş Şubat'ta açılacak diyorlar haberlerde.
İnşallah açılsın. Açılsın ki yani millet hani işine gücüne baksın.
Çok sıkıcı evde. Çok sıkıcı.
Aynen öyle. Yani şimdi bizler de şimdi ben de açıktan e, lise okuyorum. Hala okuyorum. Diplomayı da alamadık. Sınavlar ertelendi. Yani sınavın olmasını bekliyoruz. Yani yirmi beş Şubat'ta sınav olacak diye bekliyoruz. Yani işte bu pandemiden dolayı sınava da giremedik. Her şeyimiz iptal oldu.
Aynen. Bu arada arkadaşlar, eğer bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Des-, bizi desteklerseniz çok mutlu oluruz.
Evet, aynen o şekilde. Ya şimdi biz ya bu ilk röportaj e, videosu. Ben aslında
Başka zamanlar başka birileriyle yaparsın. Sözünü kesiyorum bu arada.
yok, sıkıntı yok. Zaten başkalarıyla da yapacağım bu röportajları. Genelde ar- iş arkadaşlarıyla yapacağım. Ben çünkü hani lojistik sektöründe olduğu için isim vermiyorum çalıştığım yerin. Ama e, çalıştığım yerdeki arkadaşlarla, kuryelerle olsun, şoförlerle olsun. Yani ne gibi sorunlar var, ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz trafikte özellikle şoför arkadaşlarımızla ilgili. Bunlarla ilgili videolar çekeceğim. Tabii yine e, hayran olduğum sanatçının videolarını yine atmaya devam edeceğim.
Oğuz Yılmaz.
Aynen bu şekilde. E, bu arada sevgili e, diğer abone olduğum e, kanal sahiplerine de bu arada teşekkür ediyorum. Onlar da video atıyorlar. Yani bayağı bir e, onlar da hayran olduğum sanatçının videolarını atıyorlar. E, ondan yani bu şekilde devam ediyorlar. Ha şimdi ilk biraz konuşmalarımız acemi olabilir. İlk video olduğu için yani röportaj videosu. Yani yeğenimle yapmak istedim ilk videoyu. Yani biraz sen de konuş. Sen de bir şeyler anlat.
Evet.
Yani ne anlatmak istiyorsun?
Tamam, konuşayım. Ee, şimdi Ne desem şimdi? İşte evdeyiz. Evde sıkıcı oluyor. Telefona varıyoruz kendimizi. Oyun oynuyoruz. Videolar izliyorum. Video atmalarını bekliyorum takipçilerimin, takip ettiklerimin. Sonra ben video atamıyorum zaten. Ben atarsam oyun videosu atıyorum kanalıma. Ee, ben Bugor T V'denim bu arada. Ee, eski kapattım o kanalı ama şimdi bir tane daha kanalım var. Ona da abone olabilirsiniz. Emir Buğra Özen. Onun da ismini değiştir değiştiririm diyorum ama ona oyun videoları atacağım. Yani bir tane daha yedek kanal açabilirim. Ee, mesela e, bu arada fanım da çıkmış. Yani tebrikler fanım.
Evet, bir fanım da çıktı. Hakikaten yani benim gibi bir adamın da fanı çıktı ya, helal olsun ne diyelim yani, bizi de adamda sahip bir fan grubu açmışlar yani. <laughs>
Daha bir tane var galiba ama.
Bir tane var şu anda, bir tane var ya da arkadaşı tanımıyorum ama hani
Çünkü ben şeyden gördüm. Ben Bural Emir diye bir tane daha vardı. Onu kapattım. Onu kullanmıyordum ama ben yorum yazdım. Altına da şey yazmış. Ufuk Özen falan. Ben de şaşırdım fanı çıkmış diye.
ya ben de şaşırdım şimdi yani, ilk defa bir fan fanım var yani, bizi de adamda sayıp fan yapmışlar yani. Şimdi ben de şaşırdım. Halbuki alt tarafı bir yani
Yani küçük bir tane kanal açtık.
ha, küçük bir kanal açtım yani ya ben yok, o kadar abonemiz yok yani, bir milyon abone nerede yani, bir Rıdvan Kevrek gibi, bir Enes Batur gibi ünlü değiliz yani.
Yani o kadar bir milyon falan abonemiz yok yani.
Alt tarafı sadece bir e, vi- video atıyorum o kanallardan ama o videolardan ben para kazanmıyorum ha bu arada.
Aynen. Yok.
Yani kazanamıyorum.
Kazanamazsın ki.
Şöyle kazanamıyorum. Attığım videoları sahipleri var, lisans sahipleri var mesela yani.
Zaten e, YouTube'da bunu bil, e, YouTube bizi takip edenler de bunu bildirmemiz yasak zaten YouTube tarafından.
Evet.
Bildirirsek zaten e, zaten her şey kapanıyor zaten.
Ya o yüzden artık ya şimdi yavaş yavaş artık bireysel videolara geçmeye başlayacağım. Çünkü diğer eee Oğuz Yılmaz'ın videoları yoruyor beni. Telefondan yaptığım için genelde bütün montajları beni yoruyor açıkçası. Yani bilgisayar bilgisayar olmadığı için bilgisayarda yapamıyorum.
Artık bir artık biraz aynen artık yani biraz daha bir yüksek abonelerimiz olursa yani yaparız.
Eskiden bilgisayarda yapıyordum da.
Onlarda imkanımız gelir, yaparız yani.
Evet.
Onda sıkıntı yok. Yani abonelerimiz size bağlı yani. Bunların hepsi size bağlı. Siz abone oldukça biz daha çok iyi montajlarız. Daha iyi videolar çekeriz.
Aynen.
Görüntü kalitemiz iyi olur.
Ya şimdi eee, şu an kaset çalarım yok.
Yeni kameralar alırız yani.
Elimde kasetler var ama kaset çalarım yok. Kaset çalarım olsa ben eee, aynen bilgisayara aktaracağım.
Hepsini şeyden yapıyor. Telefondan.
Bendeki kasetleri bilgisayara aktaracağım. Bilgisayardan çekeceğim asıl. Yani bilgisayardan montajlayacağım. Ya şimdi diğer eee Can Üzen diye bir arkadaş var. Bütün ka- şeyleri, videoları yani kaset kasetleri de bilgisayarlara aktarıyor.
Aynen.
Ya şimdi
Yani onun abonesi, abone sayısı çok fazla. Ondan oluyor.
ya elinde imkan var bir de. Yani şimdi arkadaşın elinde, elinde imkan var.
Mesela şimdi bu video çekerken e, eğer abonemiz çok fazlaysa arkamızda yeşil ekran. Böyle daha iyi bir yerde olabilirdik. Ofis gibi bir yerde yani.
Ya ofisten ziyade yani biz şimdi ben, e, Şu anda e, kanal düzenlemesinde mesela şu videoyu güzel bir ortamda yapmak isterdim. Mesela yeraltı, e, aynen şimdi yeraltı diye bir video şey var, kanal var, YouTube kanalı.
Güzel. Ben de yani.
Adam çok güzel imkanlarla vid- şey yapıyor, video, röportaj videoları çekiyor.
Aynen.
Adama hay- hayranım. Mesela e, Baba Films var. E, para he, ba, ba, para, paranormal e, videolar çekiyor.
A, Baba Films. Biliyorum. Ama benim yaşım küçük olduğu için izlemiyorum.
Yani adamlara helal olsun yani güzel videolar çekiyorlar yalnız. Bunu da söyleyeyim.
Yani.
Yani yani
Sen eskiden beri hayranısın galiba. Çünkü eskiden de izliyorum galiba.
izliyorum, hala da izliyorum yani güzel he, Baba filmi hala da güzel izliyorum.
Baba.
Yani e, güzel videolar atıyorlar adamlar yani güzel, helal olsun. Yani o cesaretle gidip ya o da o ha adamlarda imkan var şimdi im- bende imkan yok.
Abone fazla çok yani.
Ben şimdi imkan olsa ben şu videoya montaj yaparım yani şimdi
Montaj imkanımız olsa tabii ben niye yapmayayım? Benim de imkanım olsa ben de yaparım. Niye yapmayayım arkadaşlar?
anlıyorum. Dediğim gibi yani şimdi e, imkanlar olsa montaj yap yapabiliriz ama yapmayı bilmediğimiz için yapamıyoruz. Yani o yüzden biz de ne yapıyoruz? Bireysel videoları amatörce çekiyoruz yani.
Mesela senin e, kanalında eski üç bin, üç buçuk bin abone kanalında yapıyordum montajları. Gayet de güzel.
Ya yok hayır onu da yapıyordum ama onu da e, bilgisayar vardı. Bilgisayarda yaptıydım zamanında.
Aynen.
Heh, bilgisayarda yaptıydım. Şu e, şey yapmak için, sabitleştirmek için şu andaki şeyi cihazı tripoda aparat aldı, aparat aldım yani tripoda sabitleştirmek için.
E, aynen. E, biz size aynen. E, şey biz zaten e, bu video çekmek için bayağı bir önceden konuştuk. Daha seksen abonesi varken e, seksen abonemiz varken daha konuştuk. E, planladık. doksan beş doksan iki abone dedi. Geldi tripodu e, işte.
Ya şey aldım, aparat aldım ya.
Aparat geldi kargodan.
Ya şimdi aynen kargodan geldi. Kargodan ya is- sipariş ettim internetten.
Kargodan geldi. Biz yüz abone olmamızı bekledik. O yüzden ben yorumu attım.
Ya ha, aynen ya yüz abone olması şey için dedim ya hani biraz zorlayalım diye hani olabiliyor mu acaba diye, oluyormuş demek ki.
Yani hemen alalım çekelim diye. Aynen.
Helal olsun yani ab- bize abone olan arkadaşlar abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Oluyormuş.
Yani abone oldukları için. Yani gerçekten teşekkür ediyorum yani buradan.
Aynen.
Ne- e, artık yavaştan videomuzu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay. Yani daha başka diyecek bir